Dört tane stoperimiz var değil mi? Metehan Baltacı, Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez, Victor Nelsson, hatta Kaan Ayhan'ı da stoperde kullanabiliyoruz. Altı tane stoperimiz var ama Kaan'ı sayma, dört. İdeal bir takımda dört tane stoper olması gerekiyor zaten. Ee, şimdi Musa, Davinson Sanchez'e teklif var. Abdülkerim Bardakçı da ben e, Arabistan'a gitmek istiyorum. Daha fazla para kazanmak istiyorum diyor. Galatasaray'a e, önerilen bazı stoperler de var. Mesela işte Milan Skriniar, Rafael Varane. Takım buldu mu bilmiyorum Varane'ın. Ee, Adama Nagalo. Hatta şöyle söyleyeyim. Adama Nagalo Davinson'ın en büyük alternatifi. Hani Davinson satılırsa ilk hedefimiz de Adama Nagalo. Bu Nordsjælland kulübündeki çocuk. Bugün e, Laporte ismi yazılmış Musa. Laporte e, Arabistan'a gitti tabii. Arabistan'da antrenman kalitesi çok düşük oluyor. Orada futbolcular birazcık geriye gidiyorlar. Yani performansları düşüyor. Daha yumuşak bir tarza maalesef evriliyorlar Musa. Burada da Laporte sesleri denmiş. Transfer çalışmaları kapsamında savunma hattına takviye arayan Galatasaray stoperde Aymeric e, Laporte'yi gündemine aldı. El Nasır'da forma giyen İspanya milli takımın stoperi Laporte'nin hedefler arasında olduğu kaydedildi vesaire. Şimdi Laporte tartışmasız bir stoper. Ama Musa şarta bağlı bir stoper.
Evet.
Davinson Sanchez veya Abdülkerim, şu an Victor Nelsson'ın satışı söz konusu değil. Satıldığı noktada hedefimizdeki oyuncu Laporte. üç yıllık bir iki artı bir üç yıllık bir kontrat verileceğini düşünüyorum. otuz yaşında, bir doksan bir boyu var. Musa hava toplarında çok büyük üstünlüğü var ama yanında mutlaka çok çabuk bir stoper olması lazım. Bunu belirtelim. Ee, bir doksan bir boyu demiştik. Sağ stoper, sol stoper iki pozisyonda da oynayabiliyor Musa. Ee, geçen sezon kırk maç, dört gol, bir asistlik bir performans ortaya koymuş. Laporte ismi. Ee, bir kez daha söyleyelim. Davinson Sanchez veya Abdülkerim Bardakçı satılırsa gündemdeki adaylardan biri Laporte. Davinson Sanchez'le ilgili de bir gelişme var. Onu da Musa senin Laporte yorumundan sonra alacağım.
Abi Laporte e, iyi bir isim ama ondan önce Davinson'un gitme şartları yerine gelmesi gerekiyor. Yani en az otuz otuz beş milyon euro e, teklif gelir de Galatasaray satarsa Laporte ismi konuşulur. Ama onun haricinde Laporte ismi şu anda, yani Abdülkerim satıldı, Laporte olur mu? Olabilir. Yani ona da hayır demem ama e, Davinson'u sattım, Laporte'yi aldım dersen en az da Laporte'deki mantık bende Davinson'da otuz beşe satmış olman gerekir.
Yani onu en az o da otuz otuz beş civarı.
Abi yirmi beş.
Buna satmamış.
yirmi beş. Şu an için maksimum teklif yirmi beş. E, Musa bu e, Napoli ile ilgili hani Napoli'nin kırk milyon euroluk teklif yaptığı yönünde bir haber e, vardı ya. Dün bir arkadaşımla buluşuyoruz, buluştuk, oturduk.
Evet.
E, Napoli iflas etti dedi. Öyle bir parası yok Napoli'nin dedi. Sonrasında Musa yine çok e, iyi bir gazeteci arkadaşım. E, Galatasaray'ı takip etmiyor. Beşiktaşlı bir arkadaş. İsmi vermiyorum. Yani şimdi o, hani özel görüşmelerimiz isimle şey yapmak istemiyorum. İzinleri yok. Abi dedi Napoli'de öyle bir bütçe yok dedi. Napoli versin versin maksimum desin. Yani bütün şartlarını koşullarını zorlasa yirmi beş verebilir. Şu ana kadar da Musa Napoli'den gelen teklif yirmi iki milyon euro. Ama bu da az bir para değil.
Abi
Ha yirmi ikiye değil de yirmi beşe satar. otuza zaten satar Galatasaray. Alternatif isimler de bunlar.
ben yanlış
Bak alternatif isimleri de sana...
ben yanlış
Evet söyle.
özür dilerim, lafını böldüm. Alternatif yani Napoli mevzusundan bir yola çıkarak bir şey söyleyecektim. Ben yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Ali Koç'un ilk geldiği sene Fenerbahçe ilk transferini kime yaptı? Napoli'ye mi yapmıştı?
Evet. Elif Elmas'ı göndermişti.
Yani Napoli'nin Davinson'un kafasını karıştırmasındaki sebeplerden biri Napoli'nin e, ortaklığını yaptığı Koç grubuyla bir bağlantısının olduğunu ve Galatasaray'ı zayıflatmak adına yapılan hikayeler olarak görüyorum. Yani ben Napoli'den gelen tekliflerin gerçeği yansıtmadığını ve gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Hani e, burada bir, biraz altına dayanaklı olması lazım ama nedense böyle Galatasaray'dan ayırmaya çalıştıkları oyuncular bir bakıyorsun Napoli'ye gidiyor mu geliyor mu Napoli üzerinden. Şimdi Napoli'nin işine yarar mı Davinson? Yarar. Galatasaray e, oyununu bozar mı? Galatasaray'ın gereksinimlerini e, şey yapar mı? Net bir şekilde. Napoli, Ali Koç ilk geldiğinde en pahalı transferini kime yaptı? Hangi takıma yaptı?
Napoli'ye yaptı. Elif Elmas dedik ya.
Evet. Bitti gitti. O yüzden ben e, arkadaşlar e, şunu söyleyelim. Kafa karıştırıyorlar. Orada Napoli üzerinden Davinson'un kafasını karıştırıyor. Kerem'in Kerem Aktürkoğlu'nun kafasını karıştırıyorlar. Davinson'un ka- hazırlıklı olma Apo'yu Arabistan'a göndermeye çalışıyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Dolu dolu sezona geliyoruz arkadaşlar. Hazırlanın.
Savaş baltaları çıktı diyorsun yani. İsmail Bektaş kırkın altında Sanchez'i satmam.
Abi şimdi bu savaş demeyelim.
Bak
Yavuz Büyüktürk Napoli alıp Fenerbahçe'yi kiralarsa herhalde topluca intihar ederiz arkadaşlar.
büyük pelikan olur. Büyük pelikan olur.
Topluca e, vallahi intihar ederiz öyle bir şey olursa. Şok oluruz yani. Evet. Arkadaşlar bin dört yüz kişi izliyor. beş yüz beğeniyi geçemedik yalnız. Teessüflerimi iletiyorum yani. Hadi beyler, bayanlar. Lütfen arkadaşlar yayını beğenelim. dört yüz altmış sekiz beğenimiz var. Ee, Musa, Hatay maçıyla ilgili yarın tabii daha detaylı yayınlar yapacağız. Ee, öğlen beraberiz. Maç öncesi, devre arası, maç sonu senin de yayınların olacak. Yarın yoğun geçecek. Bunu belirtelim. Ama transferde e, bugün yarın da çok kritik olacak. Bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. E, Digne'yi ikna edebilirsek veya e, anlaştığımız bir e, sol bek olursa Derrick Köhn'ün satışına onay vereceğiz değerli dostlar. Ee, yine aynı şekilde Kerem Aktürkoğlu ile ilgili bir belirsizlik var. Onu çözmeye çalışıyoruz. Zaha inşallah kurtulacağız. Hatta ben Ziyech'ten de artık kurtulmamız gerektiğine e, inanıyorum. E, bu süreçleri, bu transfer gelişmelerini yakından takip edeceğiz. Yönetimle ilgili de Musa şu detayı aktaralım. Hani işte üç tane yönetici Erden Timur gelmezse istifa ederim dedi veya Metin Öztürk istifa etti, şu oldu, bu oldu şeklindeki haberler gerçeği yansıtmamakta. Ee, Adnan Polat Musa Galatasaray'da projelerden sorumlu noktaya getirildi. Hem e, Kemerburgaz projesinin takibini, oradaki inşaatın e, tamamlanması noktasındaki işleri e, Adnan Polat takip ediyor. Hem de Musa Florya projesinin başında da Adnan Polat var. Bunu belirtelim. Ee, böyle bilgi alıp da aktarmayı unuttuğum bir detay var mı diye şöyle bir hafızayı çek ettim. Şu ana kadar bana gelen bilgiler de bunlar Musa.
Evet. E, ben de Adnan Polat hamlesinin çok doğru olduğunu düşünüyorum. Adnan Polat'la da tanıştım. Sevgilerimizi iletelim e, Adnan Başkan'a. E, Galatasaraylılığı çok tartışılmayacak insanlardan, iş insanlarından biridir. Öyle bir değerin Galatasaray'da görev yapması benim için çok değerli. Onu da söyleyelim. Ama e, tabii Erden Timur'la çok büyük bir kan kaybetti. Bizler de e, burada eleştirilerimizi yapalım ama doğru şeyleri de doğru eleştirelim. Doğru, bak burada da burada da doğru yapıldı diyelim.
Bu,
O yüzden de ne oldu?
<laughs> bu o ses neydi Musa Bey?
Telefonum çaldı abi. Telefonum çaldı Eyüp Bey. Yani günün sonunda e, güzel işlerde olacak. Şampiyonluk, yirmi beşinci şampiyonluk için yolu, yola çıkıyoruz. İnşallah bu son, bu e, sezonun sonunda da yirmi beşinci şampiyonluğumuzu ilan ederiz diye düşünüyorum.
Evet, e, Musa'nın müzik sesi de güzelmiş arkadaşlar. Ben beğendim. Hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, akşamki yayınlarda inşallah daha güzel haberlerimiz olur. Süper Lig başlıyor. E, ilginç bir e, sezon bizi bekliyor. Çok zor yani son iki yıldaki şampiyonluktan daha zor, daha sert bir sezon bizi bekliyor. Herkes bunun bilincinde olsun. E, amacımız Galatasaray, merkezimiz, e, kalbimiz Galatasaray diyorsanız e, lütfen e, kolay dağılacak şekilde, Galatasaray'ı paralize edecek şekilde yorumlardan, paylaşımlardan e, sakının sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Akşamki yayında görüşmek üzere demeden önce Füsun bin dokuz yüz beş demiş ki çıkmadan like atın. Evet, yayından çıkmadan birer tane beğeni bırakın dostlar. Size şöyle de bir jest yapayım.
Hoşça
Musa Yıldız'ın ne kadar derin bir insan olduğunu bir kez daha sizlere hatırlatarak veda.
Derin Haber bin dokuz yüz beş kanalına da abone olmayanlar abone olsunlar lütfen.
Evet, Musa Yıldız'ın bu kadar derin bir Galatasaraylı'nın kanalına da abone olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.